Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı geceler diliyorum. Evet arkadaşlar, bölgemiz şu an gerçekten çok yağmur alıyor. Acayip bir şekilde sel riski var arkadaşlar. Şu an ben kendi çiftliğime doğru gidiyorum. Biraz geç oldu ama hayvanlara bakacağım. Lakin su ne varsa yukarıdan sökmüş getirmiş. Şu çamur deryasına bakar mısın? Şurada birikmiş. Oo. Evet, araba bile bir an zorlandı. Yoldaki şu an taş, toprak ne varsa getirmiş arkadaşlar. Bayağı bir yoğun. Çok yağmur yağıyor, çok. Ne bağırıyorsun be kızım? He? Neden bağırıyorsun? Evet. Hani senin tabağın nerede? Ya. Görüyor musunuz arkadaşlar? Oo, kış geldi. Ay maşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi çiftliğin önündeyim. Hayvanlarımı <clears throat> besledim. Eve doğru yol alacağım ama şu an görüyor musunuz bilmiyorum. Herhalde yolda yağmur suyundan dolayı tıkanmam vardır artık. Çok fazla mı geldi bilmiyorum. Açmaya geldiler galiba. Evet. Bilmiyorum şu an görebiliyor musunuz? Bayağı bir yağmur suyu. Burada da ekipler gelmiş. Sanıyorum bir yağmurdan dolayı çok fazla su geliyor.
Gerçekten aşırı bir yağmur var arkadaşlar. Yoğun. Şuraya bakar mısınız? Şu kenardan giden suyu bilmiyorum görebiliyor musunuz arkadaşlar? Şu an yoğun bir yağış. Ve tabi bu yağışla birlikte yukarılardan, tarlalardan falan mil geliyor, çamur geliyor. Bakın şuraya arkadaşlar. Şurası tamamen kasis var burada. Kasisin önü tamamen çamur olmuş. Şurada da bu şekilde. Son zamanlar zaten bölgemiz aşırı bir yağış aldı. Çok şükür ama tabii hani ne derler eskiler, kıtlık çok fazla aşırı yağışlardan gelecek diye söylerler. Allah hepimizin sonunu hayır etsin ya Rabbi. Bayağı bir yağmur var. Şimdi iş yerindeki işlerimizi bitirdik. Gittik. Çiftliğimizdeki olan hayvanlarımızı da baktık. Şimdi evimize doğru yol alıyoruz yavaş yavaş. Burada hastanemiz var. Hastanenin önü şu an göl. Arkadaşlar ekipler de burada çalışma içerisindeler. Bakın. Şuraya bakın. Acayip şekilde burada kar küreme aracı. Zaten hani bu hafta sonu için yağışlı ve hatta kara dönecek diyorlar bölgemiz için ama her şeyin hayırlısı artık. Bakın burada da bir abimizin çiftliği var. Oraya da su girmesin diye balyaları dizmişler. Çünkü onun çiftliği damı biraz çukurda kalıyor. Gelen su da direkt onun oraya giriyor zaten. Şu an ana caddedeki suya bakın arkadaşlar. Şimdi biraz sonra daha bir çukur yerde çok fazla su birikmiş arkadaşlar. Tam şu an karşıdan gelen tırın olduğu yerlerde. Bakalım yan yana geçeceğiz. Evet, o benzinler döndü. Şuraya bakın.
Evet arkadaşlar, herkesi Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.